Suriye'deki Alevi soykırımı, sessizliğin utancı. Suriye'de yaşanan Alevi soykırımının en büyük sebebi, katilin cüreti değil, dostun sessizliğidir. Türkiye'de yirmi ila yirmi beş milyon Alevi var. Sınırın öte yanında senin kanından, senin inancından kardeşlerin katlediliyor. Bu kadar insan sadece tükürse, H T Ş'yi tükürüğüyle boğar. Ama sen sustun. Vicdanın sustu, yüreğin pas tuttu. Tabelasında Alevi yazan dernekler, iplerini küresel efendilere bağladı. Alevi siyasetçisi bilgisiz, sanatçısı korkak, halkı sindirilmiş. Oysa Suriye'deki Alevi halkı senden bir ses, bir nefes bekledi. Ama sen, İmam Hüseyin'i yalnız bırakan Kufe halkı gibi sırt döndün. Ve şimdi soruyorum, yarın sıra sana gelirse, kim ses çıkaracak senin için? Kendine Alevi deyip, Kürtçüyüm, Zazacıyım, Türkçüyüm, Atatürkçüyüm, Cumhuriyetçiyim, Kemalistim, devrimciyim, komünistim, solcuyum diyen zavallılar. Rojava için yırtındın, Gezi için çırpındın, Saraçhane'de nutuk attın ama Suriye'deki Aleviler için bir kelime etmedin. O ideolojiler hangi derdine derman oldu? Sana ne verdiler de sen canını onlara adadın ha? Suriye'deki soykırımı Esad artıklarına operasyon diye yazdılar. Sen de o manşetleri atanların kurumlarına gittin, flamasını taşıdın. Utanmadın mı? Ve şimdi Erdal Erzincan'la Mikail Aslan'ın ırk tartışmalarına milyonlar koşuyor. Ama kardeşlerin katledilirken kimse bir kelime etmiyor. Alevilik sadece semah dönmek veya ben Aleviyim demek değildir. Alevilik zulme karşı dik durmaktır. Unutma, sen sustukça o ateş yarın senin evini de yakacak. Ve o gün geldiğinde kimseyi suçlama. Çünkü bu sessizliğin, bu korkaklığın, bu utancın tek sahibi sensin.